İnsanları olduğunu söylemeye gerek yok. Ve bugün size güvenlik önlemlerinin ne kadar etkileyici olduğunu göstermeye karar verdik. Dünyanın en çok korunan 10 insanına ulaşmak neredeyse imkansız. Onları koruyanların şakası yok. Başlamadan önce en yeni ve en heyecan verici içeriklerimizden haberdar olabilmeniz için abone ol düğmesine bastığınızdan emin olun. Hadi başlayalım. Kraliçe 2. Elizabeth. Kraliçenin muhafızları tüm dünyada bilinir. Bir sürü alaya konu olsalar da söz konusu kraliçenin güvenliği olduğunda ciddiyetlerinden ödün vermezler. Eğer sizi bir şekilde tehdit olarak görürlerse sizi dövmeye hakları vardır. Kraliçe 2. Elizabeth'in ayrıca kendi Buckingham Sarayı güvenlik gücü ve Kraliyet Koruma Ekibi vardır. En sıkı olanı Kraliyet Koruma Ekibidir. Hepsi eski SAS askeridir. Hepsi de tecrübeli ve korkusuzdur. Bu yüksek eğitimli personelin yaklaşık 185'i kraliçe ve yakın çevresindeki herkes için 7/24 koruma sağlarlar. Xi Jinping. Çin'in en yüksek ve en önemli yetkilisi, Komünist Parti'nin başındaki adam Xi Jinping'in şakası yok. Etrafında olup biten hemen hemen her şeyi takip eden Merkezi Güvenlik Bürosu tarafından her zaman korunur. Siz peşinizde olduklarının farkına bile varmadan işinizi bitirirler. Haklarında çok az şey bilinir ve operasyonlarını nasıl yaptıkları çoğunlukla bir gizemdir. Xi Jinping son zamanlarda bir Hong Kong ziyaretindeyken yanında bu özel güvenlik görevlileri bir kişiyi korumak yerine genellikle savaş yürütmek için alınan helikopterler, ekipmanlar ve 11 bin polis memuru getirerek çıtayı arşa çıkardı. Yetmezmiş gibi Xi Jinping'in güvenliğini tam olarak sağlamak için şehrin büyük bölgelerine erişime bile kapattılar. Kim Jong-un. Görünüşe göre Amerika gizli servisine bakarak modellenen ve Kuzey Kore'nin yüce lideri Kim Jong-un'u koruyan ekip dünyada işlerini en gizli ve sessizlik içinde halleden gruplardan biri. Tek amacı yüce liderlerini her ne kadar pahasına olursa olsun korumak olan en az 100 bin askerden oluşuyor. Onun hayatını korumak için kendi canını feda eden askerler bunlar. Kim Jong-un ayrıca aralarından kendi eliyle özel korumalar seçiyor. Bu korumaların casus gibi davranmaları, kalabalığa karışmaları ve dışarıdayken Kim Jong-un'a tehdit oluşturduğunu düşündükleri herkesi etkisiz hale getirmeleri gerekiyor. Muhammed Bin Selman. Suudi Arabistan Veliaht Prensi inanılmaz derecede zengindir ve kişisel koruması söz konusu olduğunda hiçbir masraftan kaçınmaz. Babasıyla kavga ettikten sonra güvenliğini büyük ölçüde arttırdı ve etrafını yalnızca kendisine sadık olan ve onu günün her saatinde koruyan insanlarla çevirdi. Ülkenin tüm güvenlik personeli çoğunlukla kendisine doğrudan rapor veriyor ve buna Suudi Kraliyet Muhafızlarının komutanları, silahlı kuvvetleri, kara kuvvetleri, hava kuvvetleri ve donanması da dahil. Prens bütün insanları tek bir emirle harekete geçirebilir ve babası Kral Selman bin Abdülaziz El Suud'dan daha güçlü olma noktasına gelmiştir. Biraz abartmış gibi görünse de en azından herhangi bir tehdit konusunda asla endişelenmeyecek bir konumda. Herhangi bir ihlalin süratle bastırılacağından emin oluyor. Papa Francis.
Papa barışçıl bir adam olabilir ama yine de büyük bir dünya lideri ve kesinlikle birçok insanın hedefi olabilecek bir konumda. Papalık İsviçreli muhafızlarının hepsi ortada bir neden görürlerse kesinlikle ölümcül güç kullanacaktır. Hepsi başarılı ve savaş görmüş askerlerdir. Aynı zamanda dünyanın en uzun süredir mevcut olan ve aktifliğini sürdüren ordusudur ve en az 125 kişiden oluşur. Sıkı bir eğitimden geçtikten sonra Papa Hazretlerine kimsenin bulaşmadığından emin olmak için onunla birlikte her yere giderler. Ayrıca birisi dış güvenlik halkasını geçmeyi başarsa bile Papa'yı fazla zarar almaktan koruyan Papa Mobil de vardır. Recep Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanı inanılmaz bir güvenliğe sahip ve bu işi yapmak için işe aldığı kişiler bu listedeki en sert güvenliklerden biri. Onu korumakla görevli grup oldukça profesyonel ve hiçbiri bulaşmak isteyeceğiniz insanlar değil. Koruma ekibinin sayısı yaklaşık 100 kişidir ve taktikleri onlara büyük bir ün kazandırmıştır. Cumhurbaşkanı gittiği her ilde polisler önceden büyük bir kontrol yapıyor. Ayrıca bazen bulunduğu yerde helikopterler de olabiliyor. Cumhurbaşkanının konvoyunun uzunluğu ise bazen sonu gelmeyecek gibi oluyor. Ayrıca kullandığı makam arabası da özel ve kurşun geçirmiyor. Fumio Kishida. Japonya yeni başkanı Fumio Kishida da koruma ordusuyla göz kamaştırıyor ve kesinlikle hedef alabileceğiniz bir isim değil. Ne zaman bir yere ziyarete gitse ona zarar gelmediğinden emin olmak için yanında dev bir ordusu eşlik ediyor. Konvoyunu yavaşlatabilecek hiçbir güç yok denebilir. Eğer kırmızı ışıkta ya da yoğun trafik karşılaştıkları en ufak bir tereddüt bile etmeden herkesi bekletip yollarına azıcık bile yavaşlamadan devam ediyorlar. Bu güç gösterisini pencereden sarkıp yol isteyen yetkililerin alçak gönüllülük gösterisiyle telafi etmeye çalışıyorlar. Yetkililer birkaç dakika önce yolunu kestikleri sürücülere kibarca el sallıyorlar. Ayrıca bu sırada bir yandan da olay yerinde şüpheli biri olup olmadığına da bakıyorlardır büyük ihtimalle. Alpha Conde. Gine'nin demokratik olarak seçilen ilk Cumhurbaşkanı Alpha Conde halkın adamı olabilir ama kişisel güvenliğinin söz konusu olduğu yerlerde risk almaya hiç niyeti yok. İktidara yükselişi sırasında onu öteki tarafa göndermeye çalışan muhalifler tarafından gerçekleştirilen yoğun bir suikast girişiminden kurtulduğu gerçeği göz önüne alındığında bu şaşırtıcı değil. Bu saldırı 2 saat sürdü ve hatta bir el bombası bile içeriyordu. Günümüzde güvenliğinin çoğu zaman biraz gergin davranabildiği ve gazetecilere pervasızlıkla saldırdığı biliniyor. Kendilerine Kızılderililer diyorlar ve Conde'ye çok yaklaşan basın mensuplarına ve genel halka yönelik eylemleri aşırı sert oluyor. Joe Biden.
Birleşik Devletler Gizli Servisi, Amerika'nın hizmet veren başkanına herhangi bir zarar gelmesine izin vermektense kurşun yemeyi tercih eden yaklaşık 7000 yüksek eğitimli ajandan oluşan oldukça korkutucu bir grup olarak biliniyor. Başkan ayrıca iki Air Force One jeti ve Marine One adlı bir deniz helikopterinden de faydalanıyor. Joe Biden kullandığı konvoya canavar adı verildi ve konvoyda kullanılan tüm limuzinler kurşun ve bomba geçirmez zırhlarla kaplı. Joe Biden nereye giderse gitsin alanı araştırmak ve güvenliğini sağlamak için önden kalabalık bir personel ekibi gönderiyor. Hatta Avrupa'yı ziyaret ettiğinde binlerce koruma ve araç getirmişti. Vladimir Putin. İşte dünyanın en korkunç dünya lideri Vladimir Putin'i koruyan Putin'in insanları olarak adlandırılan gruba geldi sıra. Eski bir KGB ajanı olan Putin gezegende en sıkı korunan kişidir ve onu koruyan Federal Koruma Servisi dünyanın en gizemli güvenlik ekibidir. Onlar hakkında neredeyse hiçbir şey bilinmemektedir. Tek bildiğimiz hem doğrudan hem de dolaylı olarak Putin'e tehdit oluşturan herkesi etkisiz hale getirmede şaşırtıcı derecede başarılıdırlar. Kimsenin Putin'e bulaşmaya istekli görünmemesinin büyük bir nedeni bu korkunç gruptur. Ağları potansiyel olarak milyonlarca operatörü içerecek kadar geniştir. Tüm emirler dikkatlice bölümlere ayrılır ve tüm üyeler her daim olan bitenden haberdar tutulur. Aynı zamanda Rusya Cumhurbaşkanı ile ilgili istisnasız her şeyi takip ederler ve tüm bunları dikkat çekmeden yaparlar. Dünyanın en çok korunan 10 insanı bunlardı. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen bize bir beğeni bırakın ve yorumlarda ne düşündüğünüzü bize bildirin. Diğer videolarımıza da göz atın ve eğlencenin bir parçası olmak için abone olun. Bildirim simgesine tıklayın. Böylece yeni videolarımızı yükledikten hemen sonra görebilirsiniz. Şimdilik bu kadar.